Hadi Tayfun yaparsın.
Yarışmacılar yerlerine geçebilirler.
Başarılar.
Ben sizin için aynısını söyleyemeyeceğim. Çünkü zaten yenileceksiniz.
Hazır mıyız?
Evet.
O zaman 3, 2, 1. Evet. İskender şu an önde ama Tayfun şu an hemen arkasında. Evet. İskender ve Tayfun şu anda aynı hizadalar. İskender geride kaldı. Tayfun önde. Evet. İskender zıplamaya geçti. Tayfun da geçti. Şimdi topları alıp 9 taşı düşürecekler. Evet. İkisi de düşürdü. Diziciler geliyor. Yerlerini alıyorlar şimdi. Evet. Oklar aldılar. Taş diziciler çok hızlı hareket ediyor. Yarışmacılar da öyle.
Vay vicdansız hilebaz vay.
Yerlerini gerdiler. Evet, hazırlanıyorlar.
Nasıl ya?
İşte bu.
Nasıl ya?
Kazanan Bamyacılar. İnanılmaz bir şey bu. İskender sen nasıl? Neyse. Kazanan yine Bamyacılar.
Hedefi bile vuramadılar. Direkt karavana. <laughs>
İskender ne oldu?
Sen atışına konsantre ol, beni düşünme. Sonra konuşuruz.
Şu lahanacılara bak kardeşim. Hedefi bile tutturamadılar. Direkt karavana.
Otur bir. Ne alakası var?
Ne oldu hocam?
Yok bir şey.
Şey mi oldu hocam?
Devam.
Evet sayın seyirciler. Şimdiki yarışmacılarımız Elif
Hadi Elif.
ve Ece.
Yaparsın.
Taş diziciler ise Asya ve Duygu.
Yapacaksın.
Yarışmacılar yerlerine geçebilirler. Hazır mıyız? O zaman 3, 2, 1. Evet, Elif şu anda önde. Ece hemen arkasından geliyor. Şu anda berabere gidiyorlar.
Hadi Elif.
Ece hızlı ol. Ece şu anda önde. Elif arkada kaldı. Elif lastiğe geçti.
Hadi Elif.
Berabereler şu an. Ece şu anda zıplamada. Elif de hemen arkasında. Evet, zıplıyorlar. Ve
Hadi Ece.
dokuz taşı devirdiler. Atışlarını yapacaklar. Taşlar diziliyor.
Ha.
Çok hızlı davranıyorlar. Ne? Yarışmacılar çok seri davranıyorlar.
Hadi Ece hadi.
Bravo be.
İşte bu.
Evet sayın seyirciler, kazanan takım Lahanacılar. Elif 8 puanlık bir atış attı ve Lahanacıları 12 puana yükseltti.
Ece sen ne yaptığının farkında mısın?
Bamyacılar ise Ece'nin 6 puanlık atışıyla 20 puana yükseldiler. Şu anda Bamyacılar hala önde. Lahanacıların karavanası onların galibiyetini iyice zora soktu sayın seyirciler. Lahanacıların durumu toparlaması için Asya'nın mükemmel bir atış yapması, Duygu'nun ise çok ama çok ama çok kötü bir atış yapması ya da ıskalaması gerekiyor.
İşte o biraz zor canım benim.
O zaman son yarışmacılarımız Asya ve Duygu. Taş diziciler ise Lahanacılardan Elif, Bamyacılardan Ece. Yarışmacılarımız yerlerine geçsinler.
İyi şanslar.
Hazır mısınız?
Evet.
Sizi duyamadım, çok uzaksınız.
Evet.
Tamam o zaman. 3, 2, 1. Evet, Asya şu anda önde. Duygu hemen arkasında. Duygu lastikte, Asya da lastikte. Duygu birazcık geride kaldı. Ece'nin berabere gidiyorlar. Evet, Asya. Evet, ilk atlamaya geçtiler.
Hadi Duygu.
Topları aldılar. Evet.
Tamam olacak bu.
Evet. Taşları.
Aha.
Duygu taşları yıkamadı.
Yakacağım hazır.
İnanamıyorum sayın seyirciler. Duygu taşını deviremedi ve bir hakkı kaldı. Duygu da attı. Duygu da yayını aldı. Asya çekti vurdu.
Duygu atsana.
Çocuğum at.
Kendine gel.
At kızım.
Bitirdim. Aa, işte bu, işte bu. Aa!
İnanamıyorum sayın seyirciler. Duygu 9 taş dizlere kadar atışını yapamadı ve diskalifiye oldu. Asya ise mükemmel bir atışla takımını 20 puana yükseltti. Her iki grup da şu anda 20 puanda.
Hayır. Ben okuma atacaktım. Hayır, sayılmaz, sayılmaz.
Aa, Duygu bebeğim, üzülme lütfen. Bir de bardağın dolu tarafından bakalım, yenilmediniz.
Yeteneksiz, beceriksizler. Beceriksiz. Nasıl kaybettiniz can?
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Bravo size. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.